Merhaba, ben Fiat Manisa Anabayi ŞENDİL Otomotiv'den satış danışmanınız Hüseyin Taşkıran. İş hayatınızda şehir içi dar sokaklarda manevra kabiliyetini ön plana çıkaran Fiorino Cargo'yu gelin hep birlikte yakından inceleyelim. Fiorino Cargo bir üç Multijet doksan beş beygir iki yüz tork gücünde motora sahip olup zorlu yol şartlarında çekiş gücü, yakıt ekonomisi, performansı ve ekonomik anlamda kullanıcısının yanında olan araç olarak dikkatleri üzerine çekmektedir. Fiorino Cargo iki buçuk metreküplük yükleme alanı ile sınıfının en yüksek yükleme alanına sahiptir. Fiorino Cargo yuvarlak hatları, sağlamlığı ve güvenilirliği yansıtan çizgileriyle siz iş ortaklarımıza fonksiyonel, özgün ve çarpıcı bir tasarım sunmaktadır. Fiorino Cargo, şehir içi performansı ve yakıt tasarrufu ile kuru gıda, çiçekçilik ve pastane gibi meslek dallarında tercih edilmektedir. Manevra kabiliyeti ile istediğiniz yere rahatça girip çıkabileceğiniz, şehrinizin dar sokaklarında istediğiniz yükü rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir araç mı arıyorsunuz? Fiorino Cargo tam size göre. Bizleri Facebook, Instagram, YouTube adreslerimizden takip edebilirsiniz. Manisa showroomumuz için sıfır iki yüz otuz altı alan kodu iki yüz otuz altı on sekiz elli, Salihli showroomumuz için sıfır iki yüz otuz altı alan kodu yedi yüz on üç yirmi beş nolu telefonlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Siz değerli müşterilerimizi Manisa Salihli showroomlarımıza bekler, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dileriz.